Cümleten selamun aleyküm. Biraz bunker hakkında konuşacağız. Bunker'dan nasıl para kazanılır ondan bahsedeceğiz biraz. Şimdi bunker'da bir işlem yapabilmeniz için öncelikle bir C E O olmanız lazım. Onun için de bir şirketiniz olması lazım. Şirket almak için buradan internetten şuradaki arka planı yeşil olan yere tıkladığınız zaman şirketlere ulaşabiliyorsunuz. Şuradaki yuvarlak olan şeyler şirket. Bunlardan bir tanesinin paranız varsa alın. Şirket alamazsanız bunker'ı da kullanamazsınız. Bilginiz olsun. Hemen ana sayfaya gidip bunker'ların yerine de bakalım. Şurada Maze Bank yazısına tıklıyoruz. Siteye giriş yapıyoruz. Şurada sadece bunker'ları seçtiğimiz zaman ekranda bunker'lar bize gözüküyor. Epic Games şuradaki bunker'ı ücretsiz veriyor. Oradan aldıysanız bunu direkt alın. Yoksa da para biriktirip bunları almaya bakın. Neyse, bu ikisini hallettiniz değil mi? Heh, bunker'ın yanına geldiniz. Bunker'larda şöyle görmüş olduğunuz gibi yeraltı mahzeni gibi bir şey. Ben araca binip içeri gireyim. Hemen içeriği de gösterelim. Kapının önüne geldiğiniz zaman zaten hangi araçta oluyorsanız olun sizi otomatik olarak içeriye alıyor. Böyle değişik bir animasyonu var. Güzel. İçeriye girdik. İçeride araba kullanabiliyorsunuz ama çok kısıtlı oluyor. O yüzden motorla falan geldiğiniz zaman çok daha rahat hareket edebilirsiniz. Örnek veriyorum, arabayla şu an buradan geçemem ama motorum olmuş olsaydı buradan rahat bir şekilde geçebilirdim. Şuradaki kestirme yoldan hemen bilgisayarın yanına ulaşabilirsiniz. Böyle dümdüz gidiyorsunuz, koşuyorsunuz, koşuyorsunuz, biraz daha koşuyorsunuz. Sağ tarafta zaten bilgisayar simgesi gözüküyor. M'ye basıp Interaction menüye girdikten sonra Secure Save'den S E O olmanız gerekiyor. Bu seçenek biraz altlarda olacak. Ben giriş yaptığım için en üstte duruyor. Enter'a basıp giriş yapıyorsunuz. Böyle sandalyenin yanına gelip E'ye basıyorsunuz. Sonra da Enter'a bastıktan sonra bilgisayarı kullanabiliyorsunuz. Çıkan seçeneği de bir kere tıkladıktan sonra sisteme sorunsuz bir şekilde giriyoruz. Şimdi sıra sıra gidelim. İlk seçenek yani Resupply seçeneği bizim şu anki elimizde bulunan ham madde miktarını gösteriyor. Yani şuradaki Supplies Level kısmı, bu ibre ne kadar çok olursa sizin ham madde miktarınız o kadar çok oluyor. Bunun her zaman dolu olduğuna dikkat edin. İki şekilde bunu dolduruyoruz. Birincisi görev yaparak ham mad-, ham madde çalarak daha doğrusu dolduruyoruz. İkincisi de direkt para vererek dolduruyoruz. Mesela buradan otuz bini confirm diyerek direkt alabiliyorum. Bu ibre birazdan yükselecek. Ama ben Steal Supplies deseydim gidip malı çalacaktım, getirecektim. O şekilde de olacaktı. Paranız varsa direkt bunu alın. Çalmakla falan uğraşmayın. İkinci kısma gelelim. Research kısmına. Burası da aslında oyuna yön veren önemli yerlerden bir tanesi. Çünkü burada silah ve araba ekipmanları açıyoruz. Ben hepsini açtığım için şu an size gösteremeyeceğim. Ama açtıklarımı, yani şu anda açık olanları şu alttaki wave kısmından görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunların hepsi araba ve silah ekipmanları. Tamamen ekipmana dayalı bir bölüm. Hatta bir sürü desen falan var. Silahlarınızın daha güçlü vurması için silahınıza damage veren mermiler var. Ama En önemlisi patlayan mermi var tabii ki. Bunu ayrı bir şekilde daha sonra değiniriz ama sadece şu patlayan mermi için bile bunker kullanılabilir bence. Onun dışında namlu uçları, dürbünler, skoplar, silah gövdeleri vesaire vesaire birçok şey burada bulunuyor. Buradan kilitli kısma girdiğim zaman zaten hiçbir şey gözükmüyor. Dediğim gibi ben hepsini açtım. Üçüncü kısma gelelim. Sell stock kısmına. Aslında bizim bütün işimiz burada. Çünkü parayı buradan kazanıyoruz. Az önce de dediğim gibi buradaki supplies level'ı ne kadar yüksek tutarsanız, bu ibreyi ne kadar ileri doğru taşıyabilirseniz buradaki para miktarı da ona göre artacaktır. Çünkü buradaki stok miktarının artışı ham maddeye bağlı. Ham maddeniz bittiği zaman üretim de bitiyor ve para kazanamıyorsunuz. O yüzden ham madde yani supplies level burada önem arz ediyor. Manage staff kısmına gelelim. Birinci seçenek üretim kısmı. Zaten burada da yazıyor, üretime personel atamamızı söylüyor buradan. Üretimde az önceki sell stock'taki para kazandığımız kısım. Yani buradan bu seçeneği seçerseniz sadece stock level'ınız artacak ve sadece para kazanmaya odaklanacaksınız. Ama ikinci seçeneği seçerseniz, yani research kısmına personel atarsanız buradaki research kısmındaki ekipmanları açmış olacaksınız. Sadece oraya odaklanmış olacaksınız. E, silah ve araba ekipmanlarına odaklanmış olduğunuz için de haliyle para kazanamayacaksınız. İsterseniz benim gibi yapın. Bütün araştırmalar bittikten sonra para kazanmaya yönelirsiniz. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu sondaki kısımda yüzde elli buna, yüzde elli de buna veriyor. Ben seçemiyorum çünkü şu an research kısmı bittiği için hiçbir şekilde bunu seçmiyor. Sadece üretime personel atayabiliyorum. İkisini birlikte atayamıyorum çünkü artık tek seçeneğim var. Ya üretim yapacağım ya da bunker'ı kapatacağım. Ama para kazanmak varken neden kapatayım? Mal mıyım oğlum ben? O yüzden siz bu sondaki seçeneği seçerek yüzde elli buna, yüzde elli de buna verebilirsiniz. Ki aslında en mantıklısı o. Buy Upgrades kısmına gelelim. Burası da aslında önemli. Burada da üç tane seçeneğimiz var. Şimdi ilk seçenekte e, burada zaten yazıyor, daha yüksek kalitede ekipmanlar üretiyor ve e, araştırma hızını da ona göre yükseltiyor. İkinci seçenekte de burada daha fazla personel işe alıyorsunuz. İmalat ve araştırma süreleri de ona göre kısalıyor. Yani araştırma ve imalat üretimde zaman kazanmak istiyorsanız, bunları daha hızlı yapmak istiyorsanız bu ikisini mutlaka alın. Sondaki security güvenlik işlerine bakıyor. Şimdi sizin mallarınız çalınabiliyor. Oyun böyle bir özellik eklemiş. Bu çok sık olmuyor ama paranız eksilebiliyor malınız çalındığı için. Bunun önüne geçmek için de buradaki güvenliği satın alabilirsiniz. En sondaki kısımda bunker'ı kapatıyor. Kapatıyordan kastım her şeyi sıfırlıyor. Yani bununla bir alakanız yok. Tabii her şeyi sıfırlayıp baştan başlamak istiyorsanız size kalmış bir şey. Buradaki stock level arttığı zaman da sell stock'tan şuradaki Los Santos'u seçip, çünkü en çok parayı bu veriyor. Mallarınızı götürdükten sonra paranızı alıyorsunuz. Bu şekilde para kasmış oluyorsunuz. Dediğim gibi supplies level'ı ne kadar yüksek tutarsanız stock level de ona göre artıyor ve almış olduğunuz para miktarı da ona göre artış sağlıyor.
Artist mi? Ne artisti?
Bu şekilde de hızlı hızlı para kasabiliyorsunuz. Şöyle bir bunker'dan çıkış yapalım. Evet, bunker olayımız böyleydi. Çok dallandırıp budaklandırmaya gerek yok bence. Para kazanmak isteyenler için ideal bir seçim. Benden bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.